Evrim. Şimdi teoride evrim işler, hem de çoğu hayvan için. Ama konu insanlara gelince iş değişir. Tamam mı? Çünkü evrim fikri kademeli ilerlemedir. Ama maymundan, tamam mı, insana nasıl geçtiğimizi bilmiyoruz. Maymunlarla, diğer primatlarla DNA'mızın %99.9'unu paylaşıyoruz. Ama maymundan neden bu kadar farklı olduğumuzu bilmiyoruz, tamam mı? Bu birinci sorun. İkinci sorun, insanlar yaklaşık 200 bin yıldır var, tamam mı? Bu çok uzun bir süre. Bizimse sadece belki 50 bin yıllık bir tarihimiz var. Peki diğer 100 bin, 150 bin yıl nereye gitti? Bilmiyoruz. Tamam mı? Yani bu da evrim teorisiyle ilgili bir başka büyük sorun. Üçüncü sorun ise şu. Evrime göre pek çok farklı insan türü olmalıydı. Ama aslında sadece bir tane var. Homo sapiens. Şimdi bilim insanları size şunu söyler. Eskiden Neandertal, Cro-Magnon gibi farklı türler vardı ve zamanla sapiens onların yerini aldı. Ve buna inanabilirsiniz ama bu sorunlu bir durum. Çünkü evrime göre çok ama çok farklı insan türleri olmalıydı. Tamam mı? Belki bazıları altı parmaklı, bazıları hayvanlar gibi üç gözlü. Anladınız mı? Yani insan türündeki bu çeşitlilik eksikliği evrim modeline pek uymuyor, tamam mı? Evet, işte evrimle ilgili sorun bu.